Var mı var mı la? Ne o?
Çocuk.
Çocuk.
Hem de oğlan. Al bu bardağı sana vereyim. Ama bu patronun verirse.
Al. Al.
Bu nereli biliyor musun? Baba. Biraz bizim basar böyle.
Kişi basar.
<laughs> Çekiyor mu lan yoksa?
Herhalde yani.
Oralar dökme. Sabahına süpürttürürüm sana.
Hadi şeker. Şeker
Gözü balak mı ya adam ama ne?
Baba.
Al şeker.
He. Naz bittin lan seni. <laughs>
Kişi keserdi bay. Kişi keserdi, kişi. Dedi kamera çekiyor söyle.
Sende var mı yaptın?
Hareketi gördün mü?
Aha.
Var mı?
Bak.
<laughs>
Keserim desene.
Yok, bak, bak.
Ha hareket yap hadi.
Keserim desene.
Demin hareket yaptın ya.
Keserim de lan, keserim de lan. Dedi lan kamera çekiyor abi değil lan.
Kişi keser diyor. Selim. Bu diyor ki keserim seni diyor abi.
Kişi keser. Erkek keser. Buraya bak buraya. Gel buraya.
Gel buraya de. Gel buraya de.
Gel buraya.
Gel buraya.
Selim çay mı içiyor? Oğlum onu yerden.
Bedava, bedava.
Be. <laughs>
Veda veda.
Patron nerede patron?